Çin'in 5 Nisan 1990 tarihinde Doğu Türkistan'ın Barın kasabasında gerçekleştirdiği katliam hafızalardaki yerini koruyor. Türkiye'deki Doğu Türkistanlı toplama kampı mağdurları Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde aylardır süren aile nöbeti kapsamında dün Barın katliamını andı. Katliamdan soykırım adı verilen basın açıklamasında kamp mağdurları on binlerce Doğu Türkistanlı'nın soykırıma maruz kaldığı katliamda hayatını kaybedenlere rahmet diledi. 5 Nisan'da dünyanın birçok ülkesinde Uygurlar Barın katliamını anma ve Çin'in şu anki soykırımını durdurma etkinlikleri düzenledi. Japonya, Çin'e Doğu Çin Denizi'ndeki tehditkar faaliyetlerini durdurması, Doğu Türkistan'la Hong Kong'da insan hakları ihlallerini çözüme kavuşturması çağrısı yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Japonya Dışişleri Bakanı Çinli mevkidaşı Wang Yi ile yaklaşık 90 dakika süren telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Doğu Çin Denizi'ndeki tartışmalı Senkaku Adaları etrafında Japon karasularının ihlal edilmesine yönelik ciddi endişeler taşıdığını kaydeden Bakan Motegi, Çin'den bu faaliyetlerin durdurmasını talep etti. Motegi, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi ile Hong Kong Özel İdari Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerini de çözüme kavuşturması çağrısı yaptı. Görüşmede iki ülke arasında adil ve tarafsız ticaretin sağlanması açısından işbirliğinin sürdürülmesinin önemi, yeni tip koronavirüs ve iklim değişikliği konuları da ele alındı. Almanya'da gençler Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını protesto etmek için Uygurların Haklarını Koruma Birliği'ni kurdu. 3 Nisan'da Almanya'nın Ingolstadt kentinde Alman gençler Uygurlara karşı soykırım yapan yetkililerle işbirliğini durdurun sloganı altında protesto gösterisi düzenledi. Protesto Münih merkezli Dünya Uygur Kongresi tarafından da desteklendi ve protestodan önce Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa Almanya'daki Uygurları protestoya katılmaya teşvik etti. Göstericiler Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını şiddetle kınamanın yanı sıra Ingolstadt'taki Confucius Enstitüsü'nün kapatılmasını istedi. Uygurların Haklarını Koruma Birliği'nin üyeleri mitingde konuşarak Çin'in insanlığa karşı işlediği suçlara öfkesini ve Uygurlara sempati duyduklarını ifade etti. Gösteriye Alman gençliğinin yanı sıra aralarında Ingolstadt kentindeki bazı hükümet yetkilileri, Türk STK üyeleri ve Almanya'nın çeşitli şehirlerinden Uygurlar da dahil olmak üzere yaklaşık 200 kişi katıldı.
İsveç'in dünyaca ünlü giyim markası H&M, Uygurların zorunlu çalıştırılması konusundaki sözleri nedeniyle Çin yetkilileri ve Çin medyasının baskılarıyla karşı karşıya kaldı. Şirketin Çin'deki 20 mağazasını kapatmak zorunda kaldığı öğrenildi. New York Times geçen hafta H&M'in Çin'de yaklaşık 500 mağazasının olduğunu ve bunlardan 20'sinin kapatıldığını bildirdi. Tayvan basınında çıkan haberlere göre bazı mağazaların kiralama sözleşmesini ihlal etmesi nedeniyle kapandığı bildirildi. Son zamanlarda H&M, Nike, Adidas, Burberry ve diğer bazı uluslararası kalite kuruluşlarına üye olan tanınmış uluslararası markalar Doğu Türkistan pamuğuyla ilgili endişelerini dile getirdiler veya Doğu Türkistan pamuğu kullanmayacaklarını söylediler. Ancak Çin medyası Çin vatandaşlarını bu şirketlerin ürünlerini boykot etmeye çağırdı. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Birleşik Krallık ve Avrupa Birliği Çin'in Uygurlara yönelik soykırımından sorumlu 4 Çinli yetkiliye ve bir hükümet kuruluşuna yaptırım uygulamıştı. Myanmar'da askeri darbe ve seçilmiş hükümet üyelerinin gözaltına alınmasına karşı başlatılan protestolar sürüyor. Güvenlik güçlerinin müdahalesi sonucu yaşamını yitirenlerin sayısı 570'e çıktı. Siyasi Tutuklulara Yardım Kuruluşu günlük raporunda son 24 saatte 6 kişinin daha hayatını kaybettiğini açıkladı. Raporda toplam can kayıplarının 570'e çıktığı, 2728 kişinin ise gözaltında tutulduğu aktarıldı. Öte yandan Myanmar'ın doğusundaki Shan eyaletinin Tayland sınırında yaşayan çok sayıda sivil, ordunun bölgeye hava saldırıları düzenleme ihtimaline karşı evlerini terk ederek sığınak inşa etmeye başladı.